Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir tencere yemeği hazırlayacağız. Sebzeli yeşil mercimek yemeği hazırlıyoruz arkadaşlar. Lezzetli, güzel bir tencere yemeği. Her evde bulunan malzemeler ile nefis bir yemek hazırlayacağız. Hemen hazırlamaya başlıyorum. 1,5 su bardağı yeşil mercimeği bol suda yıkayıp suyunu süzdürdüm. Üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyip ıslatıyorum. Ben sebzelerini hazırlayıncaya kadar ısı kalması yeterli. 10-15 dakika bu şekilde bekleteceğim. Sebzelerini hazırlayıp mercimeğe sıra gelinceye kadar beklesin. Sebze olarak 2 tane patates kullanıyorum. 2 tane de havuç. Büyük boy, çok küçük olanlarından seçmedim. Patates ve havuçları küp şeklinde doğruyorum. Çok fazla küçük doğramayın. İçinde eriyip kaybolmasın mercimekler pişinceye kadar. Mercimeğe kesinlikle ön pişirme işlemi yapmayacağım. Direkt tencerede hepsi birlikte pişecek, vitamini kaybolmadan. Bunun için mercimekleri ıslattım. Havuç ve patatesleri doğrayıp ayrı bir tabağa aldım. Şimdi 3-4 diş sarımsak kullanıyorum ve bir tane büyük kuru soğan. Sarımsakları çok fazla minik olmasına gerek yok. Hemen doğrayıp hazırlıyorum. Soğanı da yemeklik doğruyorum. Soğan, sarımsak, patates ve havucu hazırladım. Artık pişirme işlemine geçiyorum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağını tencereye koyuyorum. Üzerine doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğanlar hafif diriliğini kaybetti. Şimdi içine havuçları ekliyorum. Havuçlar geç piştiği için ilk önce havuçlarını ilave ediyorum. Havuçlar ile birlikte 1-2 dakika kavuracağım.
Sarımsaklarını ilave ediyorum havuçlar ile birlikte beraber kavuruyorum. 1-2 dakika kavruldu. Şimdi içine 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Birlikte 1-2 dakika kavuruyorum. Salçalar ile birlikte 1-2 dakika kavuruyorum. Yeterince kavruldu. Artık patatesleri ilave ediyorum. Yıkayıp suyunu süzdürmüş olduğum mercimeği ekliyorum. Mercimeğini ekledikten sonra 2 yemek kaşığı bulgur ilave ediyorum. Baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı kimyon ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Seviyorsanız bu aşamada 1 yemek kaşığı tereyağı da ekleyebilirsiniz. Tereyağı yanmaması için sonradan ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bakın hemen tereyağı sıcaklığı ile eridi. Çok güzel bir lezzet veriyor. Koymak zorunda değilsiniz. Ama koyarsanız da lezzeti daha güzel olacaktır. Şimdi artık sıcak suyunu veriyorum. 5 su bardağı sıcak su ilave ettim arkadaşlar. Gerekirse kıvamına göre tekrar sıcak su ekleyebilirsiniz. Şu an 5 su bardağı yeterli. Hafif sulu bir yemek oluyor. Şimdi sebzeler diriliğini kaybedip yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Bu arada zaten mercimekler de yumuşayıp pişecek. Yemeğimiz çok güzel pişti arkadaşlar. Ben üzerine 2 su bardağı sıcak su daha ilave ettim. Toplamda 7 su bardağı sıcak su kullandım. Sizler de kontrollü bir şekilde koyun. Hepsini bazı bulgur ve mercimek az çekebiliyor. Kıvamı bu şekilde. Artık ocağın altını kapatıyorum. Patates, havuç yumuşadı. Mercimeğin de pişmesi yeterli. Daha fazla pişirirsek mercimekler dağılır ve hiç hoş bir görüntüsü olmaz. Şimdi ocağın altını kapatıp bir 10 dakika dinlendiriyorum. Yemeğimiz 10 dakika, 10-15 dakika dinlendi arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıp kıvamını da tabii ki sizler ile paylaşıyorum.
Sebzeli nefis bir mercimek yemeği oldu arkadaşlar. Mis gibi. Çok lezzetli güzel bir tencere yemeği. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Mercimeği kesinlikle ön pişirme işlemi yapmadım. Hepsi birlikte çok güzel piştiler. Hafif kuru nane serpiyorum. Bu tamamen size kalmış. Çok yakışıyor. Çorbasında olduğu gibi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.